Arkadaşlar, bugün size çok önemli bir sır vereceğim, bir ipucu vereceğim. Neden bir cümleyi Türkçeden Fransızca'ya çevirirken daha fazla zorlanıyoruz? Mesela aynı cümleyi Fransızcadan Türkçe'ye çevirsek çok daha az zorlanırız. Bunun tam olarak sebebi nedir? Bunu en mantıklı şekilde sizlere anlatacağım ve böylelikle bu sırrı, bu sebebi öğrendikten sonra artık kendinizi suçlamaya bırakacaksınız. Ben neden Türkçe cümleleri Fransızca'ya çevirirken bu kadar çok zorlanıyorum sorusunun cevabını tam olarak bu videoda bulacaksınız. Bunun tek bir tane sebebi var. Bunun sebebi nedir biliyor musunuz? Bakın şunları bir inceleyin. İki tane sizlere en önemli Fransızca fiilinin Türkçe karşılıklarını yazıyorum. Venir ve aller. Bakın Türkçe karşılıkları nasıl? Bunları bir inceleyin. Şimdi aynı kelimelerin, aynı fiillerin, mesela venir fiili gelmek, aller fiili gitmek. Hatta buna bir tane daha bir şey ekleyelim. O da prendre fiili, almak fiili olsun. Üç tane fiilin çekimlerini burada size gösteriyorum. Bakın bunları bir inceleyin. Almak, gitmek ve gelmek fiilleri. Bir şey fark ettiniz mi? Türkçe kelimelerin, Türkçe fiillerin Fransızca karşılıkları çok fazla. Bir Fransızca fiilin Türkçe karşılığı o kadar fazla değil. Evet, işte tam olarak bu sebepten ötürü sizler veya diğer çeviri yapan insanlar bir Türkçe cümleyi Fransızca'ya çevirirken işte sırf bu yüzden zorlanıyorsunuz. Bu yüzden çevirmek diğerine göre, yani bir Fransızca cümleyi Türkçe'ye çevirmeye göre çok daha kolay oluyor. Peki biz bunu nerede fark ettik? Biz bunu zaten biliyorduk ama eğitimlerimizde sizlere sunduğumuz canlı derslerde öğren- öğrencilerimize bazen kelimeler veriyoruz. Diyoruz ki bu kelime üzerinden A bir, A iki ve B bir seviyesinde cümleler kurun diyoruz. Ve cümleler kolaylıkla kurulabiliyor. Ama biz kalkıp da bir Türkçe cümle verdiğimizde ve bu cümlenin çevirisini şimdi Fransızca yapın dediğimizde Çok fazla zorlanılıyor. Neden? Çünkü Fransızca kelime çok fazla var. Bu kelimeler her ne kadar bu kadar fazla olsa da merak etmeyin. İçinizi rahatlatacak bir şey söyleyeyim size. Modern Fransızca dilinde bu gördüğünüz çevirilerden sadece bir tanesi veya iki tanesi kullanılıyor. Mesela gelmek demek için ya venir kullanılır ya da arriver kullanılır ki arriver gelmek değil varmak anlamında çok daha fazla kullanılmakta. Evet, işte sırf bu yüzden sizler Türkçe bir cümleyi Fransızca'ya çevirirken bu kadar fazla zorlanıyorsunuz. Umarım aklınızdaki bu soru işaretini giderebilmişimdir ve artık kendinize bu konuda kızmazsınız. Yapacağımız bir sonraki YouTube videosunda online eğitimlerimizde veya Instagram sayfamızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.